Herkese merhabalar. Yine ben. Ee, bugün kuaföre geldik. Kuaför, kuaför mü dedim?
Kuaför.
<laughs> Kuaför. Kuaföre geldik. Ve saçlarımı kestireceğim. Aslında böyle çok boyun falan kısaltmayacağım da sadece şurada böyle iki yanından da kısa kahkül, perçem, <laughs> bir şeyler. İşte bu iki yandan böyle biraz kısalttıracağım. Aslında bunu üç sene önce istemiştim ama söylediğimde hep beni böyle vazgeçirtmeye falan çalıştılar. Hep işte yok olmaz işte kötü falan. Oysa herkes yaptırıyor diyor. Yani ama işte bize birazcık buraya Maraş'a geç geliyor <laughs> bazı şeyler. Neyse şimdi içeriye girip saçlarımı kestireceğim. Yine içeride de biraz çekeriz. Bu arada Zehra yanımda. Zehra tanımadım. Aşkım seni tanımadım. <laughs> Zehra benim dershaneden arkadaşım.
Maskem var.
<laughs> Bu maske. Zehra benim dershaneden arkadaşım. Bunu tanıdım. Çok seviyorum onu. <laughs> Ya. Hadi içeriye girelim ve ya çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. İnşallah güzel olur. Ama güzel olmazsa da atacağım yani artık.
Hadi sonunu bekleyelim.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start.
Nasıl oldu? Yorum yap, gel buraya.
Ben çok beğendim gerçekten. Hayır. Ama
Bak az önce kız dedi ya, kuaför olduğu için. Anlamadım. Az önce kız dedi ya, çok güzel olmuş falan. Kuaför olduğu için. İyi mi?
Alışacaksın gerçekten alışacaksın.
Alışamayacağım galiba. Galiba asla alışamayacağım.
Bir hafta süre veriyorum.
Övün bakayım birazcık saçlarımı. Övsenize, videodayım.
Vallahi bir şey diyemedik biz.
Övsenize lütfen.
Biz bir şey diyemedik ki.
Kaç çocuklu? İki derdim.
Ben övüyorum şu an.
Kaç çocuk dersin?
Esra saçların üç çocukla ortada kalmış kadın gibi.
Sen... Büşra sen?
Beş.
Abartma be.
Hayır canım, beş çocuk.
Beş çocuklu, iki, iki çocuklu böyle.
Bence üç çocuk ideal.
<laughs> İki çocuk annesi gibi.
Bence üç çocuk annesi. İki çocuk olsan böyle olmazdın.
<laughs> İki çocuk olsan az daha düzgün olurdu.
Evet.
Bu kadar olmadı.
Bakalım nereye kadar alırız. Siz benim stajyerim olsaydınız çok dalga geçerdim.
Neden?
Şimdi her yıl bana stajyer veriyorlar. İki tane. Hep ikisi de, ikisi de geveze kızlar oluyor.
Sana ne stajyer veriyorlar ya? Sana ne stajyer veriyorlar?
Onlar lisede son sınıfta şey staj yapıyor ya. Benim müdürlüğe veriyorlar işte.
Hı hı.
Ben de onlara dalga geçiyorum. Ders çalışmıyor. Mesela ne yapacak, sen ne yapacaksın? Sabırla bekliyoruz. Heyecanla.
Çok az
İnşallah.
Allah'ım hiç alışmadı ya
kaldı zaten.
İnşallah tercihleri kaydırmazsak.
gözüm.
Param geldi.
Ben akşam ağlayacağım galiba.
Saçların da çok güzel ya.
Bir de bunu bağlayamam mesela, anladın mı?
Hayatım saçların çok güzel olmuş.
Bağlayınca sadece kalıyor böyle kahküllerim.
İyi ki Esra gibi kestirmedim.
Eve gidince keseyim de saçlarını gör.
Sen de benim yeğenim gibi kes, almış eline makası kafasından kesmiş.
Filtre. Tol. Aynen sade. Ya aşırı gerginim. Peruk gibi duruyor. Gerçekten peruk gibi duruyor ya.
Abartma.
<laughs> Bir de çok uğraştım. Şu an hiç hiç belli olmuyor. Böyle ayrık ayrık duruşu da hiç hoş değil. Ya umarım çok kötü durmaz. Çok üzülüyorum. Yani aslında adam benim istediğim gibi kesti. Okey. Hayatım gel. Kötü olmuşsa hiçbir tepki vermezseniz anlarım.
Güzel olur söylüyorum, inanmıyorsun.
<laughs> Lütfen böyle şey hani e, dislike tuşuna basmayın. Beğendiyseniz güzele basın anlarım. Beğenmediyseniz anlarım zaten. <laughs> Şu anda gerçekten şu anda bizi Starbucks'ın içeride beklemeyin diye uyardılar. <laughs> Hem de gelip Büşra'ya söyledim. <laughs> Aşkım söylesene ben polisim diye.
Ya of of.
Ben polisim, istediğim yerde beklerim de.
Ben bunun şeyi var sandım ya.
Neyse.
Hadi gidelim.
Son kez söyle, nasıl olmuş? Çok ciddiyim.
Harikasın bebeğim.
Ha?
Ya hadi ya.
İkiniz de beni çok seviyorsunuz gerçekten.